Evet, şimdi tımar sistemi ve tımarlı sipahiler. Tımar sistemi nedir? Osmanlı Devleti'nde toplum, bakın, yönetenler ve yönetilenler olarak iki gruba ayrılmıştır. Yönetenler sınıfı kendi içinde Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye. Bakın burada altını çözelim. Çünkü bu çok önemli. Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye olarak üç gruba bölünmüştür. Osmanlı Devleti'nin çok hızlı gelişmesinde ve büyük fetihler gerçekleştirmesinde düzenli ve disiplinli bir orduya sahip olmasının önemi çok büyük. Osmanlı yönetim sınıfı içerisinde yer alan Seyfiye, yani kılıç sahibi, kılıç ehli, daha anlaşılır şekilde söyleyeyim, askeri sınıfı temsil etmektedir. Bu sınıfın divandaki temsilcileri ise Vezir-i Azam, Vezirler, Kaptanı Derya ve Yeniçeri Ağası'dır. Taşra'daki temsilcileri ise Beylerbeyi ve Sancakbey'dir. Şimdi Osmanlı Devleti fethettiği toprakları Büyük Selçuklu Devleti ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin uyguladığı ikta sistemi üzerine inşa etmiştir. Buna benzer bir şekilde yönetmeye çalışmıştır. Tımar sistemi adını verdiği bu sistemde fethedilen topraklar önce tahrir defterlerine, tahrir defterleri çok önemli. Devletin tımara verdiği arazileri kaydettiği defterlerdir, tahrir defterleri. Buraya kaydederler ve bu topraklara da miri araziler adını verirler. O zaman buranın da altını çizelim çünkü miri arazi kavramı çok önemli. Neydi? Osmanlı Devleti'nde mülkiyeti devlete ait olan toprakları temsil ederdi. Şimdi bu araziler dirlik olarak adlandırılan parçalara ayrılırlar. Ve dirlikler üzerinde yaşayan çiftçiler toprağı eker biçer, bunun için de devlete belli bir vergi öderlerdi. Devlet bu vergileri toplama hakkını yöneticilerine ve diğer devlet görevlilerine verirdi. Kendi almazdı yani, yöneticilerine ve o bölgede görevlendirdiği devlet görevlilerine verirdi. Tımar sahipleri de sahip oldukları tımarın gelirine göre her türlü ihtiyaçlarını karşılamak koşuluyla Osmanlı Devleti'ne atlı askerler yetiştirirlerdi. Devlete asker yetiştiren tımar sahipleri pek çok vergiden de muaf tutulurlardı. Çünkü çok önemli bir iş yapıyorlar. Osmanlı Devleti'nin ordusunun bel kemiğini oluşturan tımarlı sipahileri yetiştiriyorlar. Tımar sistemiyle devletin kasasından bir kuruş para çıkmadan eyalet askerleri yetiştirilmiş, bunun yanında tarım arazilerinin boş kalması önlenerek tarımsal üretimde de süreklilik sağlanmıştır. Ayrıca taşradaki memurların maaşları da yine bu sistem üzerinden karşılanmıştır. Şimdi bir destek sorumuz var. Bakalım ne diyor sorumuz bize. Osmanlı Devleti'nde Seyfiye sınıfı, yani kılıç sahibi demiştik bunu, hatırlayın, askeri zümre. İçerisinde yer alan görevlilerden üç tanesini yazınız demişti. Hemen yazalım. İlk sıraya en önemlisi olan sadrazamı, yani vezir-i azamı koyalım. Sonra Vezirler diyelim. Sonra da ne diyelim? Kaptanı Derya diyelim. Evet, işte Osmanlı'da Seyfiye sınıfı içerisinde yer alan üç önemli devlet görevlisi. Şimdi tımarlı sipahiler. Bakalım ne diyorlar? Tımarlı sipahiler Osmanlı ordusunun en kalabalık atlı kuvvetlerini oluşturur. Evet, bunun altını çizelim. Bence burası çok önemli. Tımar sahiplerinin beslemek zorunda olduğu bu askeri zümre, daha doğrusu bu gruba, bu askerlere Cebelü ismi de verilmektedir. Yani ola ki sorularda tımarlı sipahiler değil de Cebelüler şeklinde karşılaşırsak ikisinin birbiriyle aynı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Peki tımarlı sipahilerin ihtiyaçları sistem içerisinden karşılandığı için devletten maaş almadıklarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kapıkulu ordusu devletten maaş alırken tımarlı sipahilerin ihtiyaçları sistemden karşılandığı için asla devletten maaş almıyorlarmış. Peki aynı zamanda savaş sonunda ele geçen ganimetlerden de pay alamazlar. Ganimet paylaşımına da katılamazlar tımarlı sipahiler. Peki tımarlı sipahilerin yıllık gelirleri bin ila yirmi bin akçe arasında değişmektedir. Bunun yanında sipahiler Türk ve Müslümanlar arasından seçilirler. Eyalet ordusu içerisinde yer alırlar, alay beylerine bağlı olarak hareket ederler. Her alayda güvenliği subaşılar sağlar. Bu çok önemlidir. Ve yine subaşılar barış zamanlarında bulundukları bölgenin asayişini, huzurunu, emniyetini de sağlamakla görevlidirler Osmanlı Devleti'nde. Evet. Özürsüz olarak, yani bir neden belirtmeden seferlere katılmayan sipahinin tımarı devlet tarafından elinden alınır. Savaşta üstün başarı gösterenlerin dirlikleri ise zam yapılırdı. Yani eğer sen savaştan kaçıyorsan Osmanlı tımarını elinden alıyor ama devlete çok büyük bir fayda sağlamışsan, bir şeyler yapmışsan da ödüllendirilip mükafatlandırılıp dirliğini arttırıyorlardı ya da zam yapıyorlardı. Şimdi tımarlı sipahiler iyi bir ata, miğfere ve yine zırha sahiptirler. E, vefat eden bir tımarlı sipahinin tımarı eğer varsa oğluna, e, oğlu yoksa alay beyinin uygun göreceği e, herhangi bir kişiye verilirdi. Tımarlı sipahiler bölüklere ayrılırlar ve her bölük en üstten alta doğru, burası önemli, bunu bilelim arkadaşlar. Alay beyi, subaşı, çeribaşı, bayraktar ve zabitler şeklinde örgütlenirdi. Bakın çok önemli, dikkat edelim, altını bir kez daha çizerek. En üstten en alta alay beyi, subaşı, çeribaşı, bayraktar, zabitler. Bu şekilde üstten alta doğru bir örgütlenme vardır. Peki tımarlı sipahilerin Osmanlı Devleti için çok önemli olduğunu bilmek zorundayız. Taşra'da oluşturulan bu teşkilat zaman zaman Yeniçerilerle de karşı karşıya gelindiğinde bir denge unsuru olarak devlet tarafından kullanılmıştır.
Tımarlı sipahilerin özellikleri bakalım neymiş? Şimdi öncelikle Türk ve Müslümanlardan oluşmak zorundaymış tımarlı sipahiler. Ordunun en kalabalık atlı birimidir yine bir başka özellikleri. Taşra'da bulunurlar. Başkent İstanbul ve çevresinde bulunmazlar. Devletten maaş almazlar. Savaş ganimetlerinden pay almazlar. Atlı, miğferli ve zırhlıdırlar. Barış zamanlarında bulundukları, yaşadıkları bölgenin huzurunu, güvenliğini sağlayıp o bölgede devletin merkezi otoritesini tesis etmekte görevlidirler. Evet, işte bunlar da tımarlı sipahilerin özellikleriydi. Şimdi sorularımıza geldiğimizde Osmanlı Devleti'nde tımar sahiplerinin yetkileri kanunlar ile sınırlandırılmıştır. Aynı zamanda devlet istediği zaman toprakları da geri alabilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Tımar sahiplerinin sınırsız yetkilerinin olduğuna. Hayır, çünkü devlet istediği zaman alabiliyormuş. O zaman bu gitti. Toprağın mülkiyetinin devlete ait olduğuna. Evet. Neden? Çünkü devlet istediği zaman toprağı kişinin elinden alıyorsa bu demek oluyor ki toprağın mülkiyeti devlete aittir. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Osmanlı Devleti'nde uygulamalarından hangileri devlet hazinesine yük olmadan atlı asker yetiştirmeyi amaçlamaktadır? Şimdi birinci öncülümüzdeki tımar sistemi olmazsa olmazımızdır. Nedir? Devletin kasasına bir kuruş yük olmadan atlı asker yetiştirmeyi ve bu askerlerin, bu ordunun ihtiyacını da o sistemden elde edilen gelirle karşılamayı amaçlar. O zaman bir benim soruma cevap olacak. Devşirme sistemi. Biliyoruz ki asker yapmak için, yani asker sayısı yetmediğinde Osmanlı gereken asker sayısına ulaşmak için gayrimüslim çocukları küçük yaşta Türkleştiriyor, Müslümanlaştırıyor. Buna devşirme sistemi deniyordu. Bunun burada bize sorulanla bir ilgisi bulunmadığı için üstünü çizelim. Gelelim iskan politikasına. İskan politikası neydi? Osmanlı'nın Balkanlarda fethettiği topraklara e, ana vatanımız Orta Asya'dan ve Anadolu'dan Türkmenleri getirip yerleşik yaşama geçirmesi. E, burada bunun devlet hazinesine yük olmadan atlı asker yetiştirmekle bir ilgisi var mı? Yok. Demek ki üçüncü öncülün de üstünü çizmemiz gerekiyor. Cevabımız neymiş? Yalnız bir. Yani A şıkkı. Evet, devam edelim. Üçüncü soru. Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sisteminde gibi durumlardan hangileri haksız vergi toplanmasını önlemeye yöneliktir? Evet, şimdi önemli. Toprağını boş bırakan köylüden çift bozan vergisinin alınması. Şimdi baktığımızda bu toprağı boş bıraktı diye ondan bir ceza niyetine vergi alınıyor. Sorumuzla bir ilgisi yok.
iki. Vergi oranlarının önceden belirlenmesi. Eğer vergi oranları önceden belirlenmişse, kimse kafasına göre bir şey yapamıyorsa bu demek oluyor ki haksızlığın önüne ikinci öncülle geçebiliyoruz. Yani sorumuza cevap olabilir. Üçe geldik. Boş kalan toprakların yeni kişilere verilmesi. E şimdi boş kalan toprakları yeni kişilere vererek biz sistemin, düzenin devamını sağlamayı amaçlıyoruz. Yani burada bir haksız vergilendirme ya da bununla ilgili herhangi bir öncüle ulaşamayız. O zaman üstünü çizdiğimizde sorumuzun cevabı yalnız iki. Yani B şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Bir boşluk tamamlama sorusu. Tanımda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tımara açılacak toprakların kayıt altına alındığı defterlere az önce konu anlatımını yaparken altını özellikle çizmiştik. Ne deniyordu? Tahrir defterleri deniyordu. Yani sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Evet. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi tımar sistemi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Yani diyor ki yanlış olanı bulun diyor bize. Şimdi yanlış olana baktığımızda gelirlerine göre has, zeyamet ve tımar olmak üzere üç gruba ayrılır. Bu sıralama aynı zamanda gelirin büyükten küçüğe doğru da sıralamasıdır. Yani bu bizim sorumuza cevap olamaz. İlk defa Osman Bey zamanında uygulanmıştır. Biz biliyoruz ki tımar sistemi Osman Bey zamanında uygulanmıyordu. Yani sorumuzun cevabı neymiş? B şıkkıymış arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuz. Osmanlı ordusunda yer alan aşağıdaki birimlerden hangisi devlet hazinesinden maaş almaz? Devlet hazinesinden burada yer alan askerlerin ya da askeri birimin maaş almaması için ne olması lazım? Eyalet ordusu içerisinde yer alması lazım. Bakalım. Silahtar, Kapıkulu ordusunda. Yeniçeri, Kapıkulu ordusunda. Cebeci, Kapıkulu ordusunda. Lağımcı, Kapıkulu ordusunda. Ama sorumuzun cevabı olan Tımarlı Sipahi neredeydi arkadaşlar? Eyalet ordusu. Yani cevabımız C şıkkıdır.